Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Avrupa Parlamentosu seçimleri sonrasında erken seçim kararı alan Macron ilk turu üçüncü sırada tamamladı. Fransız basını sonucu Macron kendi kendinin sonunu getirdi diye yorumlarken İngiliz basını ise felaket ve siyasi bir deprem ifadelerini kullandı. Avrupa Parlamentosu seçimleri aşırı sağın galibiyeti sonrası hayatının en büyük kumarlarından birini oynayan ve meclisi feshederek erken seçime giden Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron dün yeni bir hezimete daha uğradı. Erken genel seçimin dünkü ilk turunda sandık çıkış anketlerine göre oylarını arttıran aşırı sağcı Ulusal Birlik Partisi yüzde otuz dört ile sandıktan birinci parti çıktı. Macron'un partisi Rönesans'ın liderliğindeki Cumhuriyet için Hep Birlikte İttifakı ise oyların ancak yüzde yirmi virgül üçünü alabildi. iki bin yirmi yedide yeniden Ulusal Birlik Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı olması beklenen Marine Le Pen sandık çıkış anketi sonrasında yaptığı açıklamada demokrasi konuştu ve Fransız halkı Ulusal Birlik Partisi'ni ve müttefiklerini zirveye çıkartarak Macron'un kampını neredeyse yok etti ifadelerini kullandı. A B D'li Washington Post gazetesi ilk tur seçimlerinin Macron'un merkezci ittifakının parçalandığını ve ikinci turda net bir çoğunluk sağlanamaması durumunda Fransız siyasetinin felç olabileceğini yazdı. Fransa'nın eski A B D Büyükelçisi Grayat Araud'un da sözlerine atıfta bulunan gazete, Fransız krizi daha yeni başladı ifadelerini kullandı. New York Times gazetesi ise Macron'un oynadığı kumarın ters teptiğini, aşırı sağın ezici bir zafer kazandığını yazdı.